Değerli izleyiciler, günümüzde gündem olan sokaktaki yaşayan hayvanların toplatılması, siz adına ne derseniz deyin. Bununla ilgili çıkarılan yasa ve hayvanların ıslahı yönünde çalışmalar olumsuz karşılandığı için halktan büyük bir tepki aldı. Evet, sokak hayvanlarının saldırgan olmasının sebebi yerel yönetimlerce bakılmadığından, bakımsız kaldığından kaynaklanmaktadır. Son günlerde görüyoruz ki bu hayvanların katline şimdiden başlanmış. Vicdan diyoruz. Onlar da bir canlıdır, onlar da bir Allah'ın yarattığı varlıktır. Bakın, Avrupa'da meydana gelen kara ölüm adlı bir hikayeyi size anlatacağım. Bir zamanlar sokaklarda fareleri yok eden Avrupalılar, farelerin, kedilerin yok edilmesiyle birlikte farelerin meydana çıkması ve Avrupa'ya salgın hastalığın yayılması neticesinde milyonlarca insan yok olmuştur. Bu Çin'de başlayıp Avrupa'yı, Amerika'yı titreten bir olay. Siz olun artık bu hayvanlara ölüm uygulamaktan ziyade onların ıslahı ve bakımıyla ilgilenin. Kendinizle ilgileneceğinize. Fareler meydanı boş bulunca, kediler için kara gün, kara bir gün. 1300'lü yıllarda Avrupa bu makaleyi dile getiren Jot Line Nine. Kara ölüm. Kara ölüm olarak bilinen veba salgını ilk olarak 1300'lerde Çin'de ortaya çıktı. Kurbanların şikayetleri, ağrıları ateş ve bulantıyla başlıyordu. İnsanların dirseklerinde ve kasıklarında mor kabarıklıklar oluşuyor ve kısa sürede yumurta büyüklüğünde ulaşıp sertleşiyordu. Bu yumurtalar patladığında içinde pis kokulu siyah bir madde fışkırıyor, ancak bu rahatlama kurban için çok geç oluyordu. Çünkü hasta 5 gün içinde ölüyordu. Bunun bilinen bir tedavisi yoktu. Alınan hiçbir önlem işe yaramıyordu. 80 yıl içinde hastalık Çin nüfusunun 1/3 oranında azalmasına neden olmuştu.
İyi işleyen ticaret yolları aracılığıyla salgın batıya doğru Hindistan'a, Orta Doğu'ya ilerledi ve her gün binlerce insanın ölümüne sebep oluyordu. Hastalığa neyin sebep olduğu bulunamıyor. 1347'de Bozkurt savaşçıları bir Ceneviz şehrini kuşatıp mancınıkla hastalıktan ölmüş cesetleri şehre fırlatıyorlardı. Böylece şehrin çoğunluğu hastalığa yakalanıyor. Bu cesetler toplanıp yakıldı. Ardından da gömüldü ancak hastalığın yayılması engellenemiyordu. Şehir mahvolduğu için Cenevizler Sicilya'ya döndü. Hastalığı oradan da yaydılar. Hastalık yeni kendisiyle ilgili hiçbir ilgisi olmayan Kuzey Avrupa'ya ve Amerika'ya taşıdı. Ve milyonlarca insan öldü. Bu salgına hastanın derisinin son aşamasında koyu bir renge dönüştüğünden dolayı kara ölüm adı verildi. Derinin bu renge dönüşmesi solunum yolları sorunları yüzünden kanda oksijenin azalmasından kaynaklanıyordu. Hastalık bir kere bedene girdikten sonra o günün hiçbir tıp tekniği tedavi edemiyordu. Kara ölüm şehrin tümünü darmadağın ederken Avrupa uygarlığına da panik başlamıştı. Doktorlar salgını durdurmanın yollarını aradılar. Hastalar evlerinde karantina altına aldılar. Ancak hastalık yine de bir orman yangını hızıyla yayılıyordu. Birçok insan kara ölümünün Tanrı'nın onlara günahkar yaşamları yüzünden gönderdiği bir ceza olduğuna inanıyordu. Tanrı'nın öfkesini yatıştırmak için insanlar günah keçileri aramaya kovuldular. Bazı dindarlar Tanrı'nın öfkesini kendi üzerlerine çekip insanları kurtarmak için kendilerini kırbaçladılar. Özellikle Brüksel, Strasbourg bazıları onları Museviliğin varlığına bağladı. Bu konuda bakabilirsiniz kaynak olarak Kutsal Dehşet, Dinsel Savaşlar Tarihi, James Atwood aykırı yayınlarında görebilirsiniz. Bu panik döneminde binlerce insan öldü. Salgını cadılar yüzünden ortaya çıktığı da söylendi. Zararsız erkekler ve kadınlar evlerinden alınıp hastalığın yayılmasını önleme amacıyla yakıldı. Kediler ise parlayan gözleri ve geceleri dışında çok dolaşmaları yüzünden bu cadıların, büyülü hayvanların olduğu düşünülüyordu. Binlerce kedi katledildi.
Aslında Avrupalılar kedileri öldürerek salgına karşı en birinci savunma hatlarını kaybetmiş oluyorlardı. Çünkü veba salgını öteki adıyla Yersinia pestis yaygın bir fare biti tarafından taşınıyordu. Orta Çağ'da her yer fare ile doluydu. Kanalizasyon ilkeldi, caddeler insan dışkısı, çöp, ölü hayvan artıklarıyla doluydu. Kara veba hastalığı taşıyan bitlerin fareler yoluyla yayılması sonucu artmıştı. Cenevizliler Avrupa'ya geri getiren gemide insanların birlikte karaya çıkan fareler hastalığı taşıdıklarına, yiyeceklerine ve hastalıkta yayılacaklarına, ancak bu kemirgen kontrol altına alınmazsa getirdiği hastalık korumasız binlerce eve yayılacağı inancındaydı. Orada 14. Yüzyılda salgın hastalık Avrupa'da 5 kez daha baş gösterdi. Salgın sona erdiğinde nüfusun 1/3'inden fazlası ölmüştü. Kedileri öldürülmemiş olsaydı ölüm oranı daha az olacaktı. Evet, bugün de bu hayvanlar üzerinden, kedi ve köpekler üzerinden politika yapılmaya çalışılıyor. Bunlar bir canlıdır ve bu canlıları Allah yarattı. Allah'ın yarattığı bir canlıyı siz nasıl yok edersiniz? Yorum halkımın, yorum milletimin. Sizleri seviyoruz. Muhabbetle. Hoşça kalın.